Doktor rengin iyi beslensin dedi. Bizde ne var? Makarna.
Victor hayatım. Bu gece geride kalan hayatımızın ilk gecesi. Bu gece her şey yeniden başlıyoruz. Benim için bir yolculuk yapmanızı istiyorum.
Ne?
Bakü'ye gideceksiniz. Çok kıymetli bir şey var, onu yerine ulaştırmanızı istiyorum.
Sen bunu yurt dışına kaçıracaksın. Sen beni kurye mi yapmak istiyorsun bir de?
Nasıl bir şirketin içine düştük lan biz? Kimin eli kimin cebinde belli değil. Bulurum.
Amirim.
Kim lan bunlar? Bulurum.
Amirim sakin ol.
Bulurum.
Sakin ol.
Sakin makin olamam seni.
Baş başa mı nişan yapsak burada böyle daha güzel olmaz mı?
Senin çocukluğunun geçtiği evde yapacağız.
Atike Hanım'ı kaybettik.
Üst kata baktınız mı?
Nişan yapmaya uygun bir ailem yok.
Alıp başımı gitseydim de içki masalarına mezem olsaydı.
Yine de aşk boyun eğmez yasaklar.
Ay! Teyze! Ne oldu? Ne olmuş?
Ölmüş.
Cenazemiz var. Hoş geldiniz.
Defnedene kadar burada buzdolabı gibi bir şeyin içinde duracak.
Bizim buzdolabı.
Ha, bizim buzdolabı. Kavunu karpuzu çıkar yer aç.
Ya.
E bu nedir?
Babaannem.
Erol, Erol, Erol! Şüphenize takın. Anamı.
Yat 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 yat. Kalk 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 kalk. Ya 3000 dolar para az mı?
Ben çok merak ettim.
Ay Ozan vallahi ben de çok merak ettim.
Söylesene lan. Sperm aldım. Ne? Ne? Bunun bedavası yok mu ya?
Sen bunun klarneti soktun mu ağzına abi?
Sokarım.
Sokmayın.
Benim işim.
Hadi soksana. Ayıp be. Cenazemiz var be.